Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kerküklüler için her zaman bayram namazı sonrası mezarlık ziyareti bir gelenektir. Kerküklüler ve özellikle de Türkmenler akrabalarının mezarlarını ziyaret etti. Kerkük'teki mezarlıklara akın eden vatandaşlar vefat eden yakınlarının mezarı başında Fatiha suresi okuyup dua etti. Mezarlıkları ziyaret eden vatandaşlar Ramazan Bayramı'nın tüm Irak halkı ve özellikle de Türkmenler için hayırlara vesile olması dileğinde bulundu.
Türkmen milletinin, Kerküklerin, e, Irakların ve İslam aleminin bayramını, Ramazan bayramını kutlarıq. Allah e, cümlemizin taatını, oruçlarını kabul etsin inşallah. Biz e, hamdolsun bir gün bayram namazımızı eda ettik. Ondan sonra e, geleneksel olarak e, mezarlık ziyaretimiz var. Burada ölülerin ruhuna bir Fatiha okumaya geldik. Allah tüm e, e, Kerküklerin, Irakların bayramını mübarek olsun, bayramlarını kutlarıq.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Özellikle ümmeti Muhammed'in bayramı mübarek olsun. Türkmeneli'nin bayramları da mübarek olsun. Bildiğiniz ki arkadaşlar bizim bir adet takalidimiz var. Bayram sabahını namazı kıldıktan sonra geldik turbaya, turbalığa, mezarlığa, işte kimi baba nenesinin ruhuna bir Fatiha okur, kimin ammisidir, akrabasıdır. İşte bu bizim bir adetimiz, takalidimizdir. Dedelerden, kocalardan kalmadı bizim için.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Tabi Ramazan bayramını tüm İslam milletini, özellikle Türkmen milletinin Ramazan bayramını kutluram. Ee, bildiğiniz ki Türkmen milletinde bir güzel adet vardı. Namazdan sonra hemen hemen gelirler türbalığa. Bu bir adettir bizde. Ee, türbalıkta işte Fatiha'mızı verenden sonra giderik evde e, fasuliyeden ərik aşı, bu Osmanlı bir yemeğidir kalıp Türkmen milleti için daha doğrusu.